Yavaş yavaş yavaş. Tuğçe bu halin ne Tuğçe? Tuğçe bu halin ne Allah'ını seversen? Patenlerle milletin oturduğu yere çıkmış. Koskoca pis yetmedi. Burada ne işin var? Aşağı iniyorsun. <laughs> İn aşağı.
Olmasın yatarım.
Tuğçe çok yoruldum Tuğçe. Tuğçe yeter artık diyorum hadi. Düşeceksin artık. Tuğçe. Tuğçe gelir misin? Tuğçe'nin hiç gelmeye falan niyeti yok. Dön de gel. Yoruldum ben, oturuyorum, hadi gel. Tuğçe kendi kafasına göre gidiyor şu an. Bakalım dönerse geriye dönecek. Dönmese ben kalkıp gideceğim. Kendi kafasına göre takılıyor gidiyor oralara doğru. Bakalım nasıl geri gelecek. Pat diye bir de düşerse. Bakacağız şimdi bakalım. Düşecek mi kalacak mı? Hadi Tuğçe, hadi Tuğçe. Gidiyoruz hadi. Gel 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 gel. Evet çok şükür düşmeden şu an yanımıza kadar geldi. Evet. Otur bakalım yorulduysan. Patenlerin haline bak. Şu an Tuğçe'nin haline bak. Asansöre nasıl bineceksin? Çağır bakalım. Yoruldun değil mi artık? Asansörde kalmayalım bir de.
Asansör gelsene.
-1 neymiş Tuğçe'cim? Bekle biraz. Gelsin bakalım. Bakalım aşağılarda. Mağaza kapanacak artık Tuğçe, kalacağız mağazada ha.
Kapmanı kapanmış diye biliyorum.
Mağazada kalacağız. Dön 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 koş. Koş. Koş diyorum ya. İlerlemen gerekiyor. Bekle bekle. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe. Düşeceksin Tuğçe. Kız Tuğçe. Kız beni bekle diyorum. Tuğçe beni bekle diyorum sana. Tuğçe. Bir düş ben seni o zaman göreceğim. Ben düşsen bakalım şimdi göreceğim ben seni. Tuğçe cama düşersin. Tuğçe bekle. Tuğçe bekle diyorum. Tuğçe. Tuğçe. Tuğçe bekle diyorum.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Şimdi bu etrafı dolaşıp geliyorsun hadi. Maşallah kıvırdın bu işi artık. Tamam, çözdün sen bu işi. Tamam, artık AVM'lerde bile dahi böyle gezeceksin herhalde. Bir de dönüş.
Yok.
Gel gel kızım. Rengarenk neler buldum bak. Kabaklar buldum Tuğçe. <laughs> Bal kabakları var. Gördün mü?
Cadılar Bayramı yapalım.
Cadılar Bayramı mı yapacağız? Tuğçe o çok büyük ya. O büyük ya. O çok büyük.
Ama benim kafam da büyük.
Bu neymiş?
Bu da bal kapağı mı?
Kabak. Nereye gidiyorsun Tuğçe? Arılara girme diyorum. Tuğçe arılardan kayboluyor. Bakayım nerede bulacağım şimdi onu.
Sorun yok.
Dedim ben sana ama düşersin dedim.
Ama sorun yok. Sorun yok.
Yavaş yavaş yavaş. Ama bak böyle çok hızlı gidiyorsun.
Bence sorun yok.
Çok hızlı gidiyorsun ama Tuğçe.
Daha istediğim gibi.
Tuğçe yavaş git diyorum ama böyle.
İstediğim hızlı, istediğim yavaşlıkta gidiyorum.
Tamam yavaş git diyorum ama. Arkadaşlar benden kaçıyor Tuğçe. Şu an aralardan aralardan kaçıyor. Şimdi ben onu yakalayacağım. Yavaş diyorum.